Verilen cümleyle aynı anlama gelen cümleyi bulacağız ama şıklardakilerin birçoğu zaten yakın anlamlıdırlar. Zaten sizden en yakın olanı istiyorlar. Yani demek istediğim şey şu. Eğer siz şıklara baktığınızda ya aslında zorlasan bu da olur diyorsanız bir şık için o yanlış cevaptır arkadaşlar. Daha çok sizin birebir bulmanız gerekiyor. Özellikle de mesela cümle tamamlamalarda biz sıfatlar ve zarflar için hiç eleman demiştik hatırlarsanız. Ama yakın anlamlı cümle bulma soru tipinde sıfatlar ve zarflar bizim en önemli elemanlarımız. Çünkü birebir denkliğinin bulunması gerekiyor arkadaşlar. Yani yine biz önce bağlacımıza bakıyoruz. Verilen bir zaman zarfı varsa ona bakıyoruz. Sıfat veya zarf varsa onları mutlaka işaretliyoruz arkadaşlar. Yine aynı cümle tamamlamada yaptığımız gibi kodlamalar yapabiliriz. Ve bunlar üzerinden bir çalışma yapacağız. Mesela burada bize ne verilmiş? However hard he tries. Burada ne diyor? Ne kadar çok uğraşırsa uğraşsın demiş. He will never again enjoy the confidence of the country as a whole. Yine bakın benim burada neyim var? He will never'ım var değil mi? Ve the confidence'ım var. Ben bunları karşılayacağım. However hard, ne kadar olursa olsun anlamını verdiği için buna en uygunu bakın elimizde ne var? No matter var. No matter how arıyorum ilk başta. Ama onun yerine bize zaten direkt no matter how verseler however'la eş anlamlı olduğu için direkt gideriz. O kadar kolay olmasın diye no matter what verilmiş. Bize no matter what he does, ne yaparsa yapsın. Yani ne kadar uğraşırsa uğraşsın aynı anlamı vermiş oluyor arkadaşlar. Ondan sonra he will never recover the trust. Trust. Neyi karşılıyor? Confidence'ı karşılıyor. He will never'ımız da var değil mi? Of the country as a whole şeklinde tamamı zaten geri kalanı aynı şeyi veriyor. Ve again burada nasıl verilmiş arkadaşlar? Tekrardan bahsediyoruz. Bu şekilde verilmiş. Doğru cevabımız Denizli olmuş oluyor. Bir sonraki sorumuza bakalım ne varmış elimizde. If only ile başlamış. If only demekti arkadaşlar? Hatırlıyor muyuz? I wish demekti. Ceyhan'da var I wish, Denizli'de var I wish, Edirne'de var I wish. Ve if only'den sonra bize burada had verb 3 kullanmışlar. Bunu vermişler arkadaşlar. Bu ne demek? Simple past için bir keşke diyorum demek. Değil mi? Bu durumda arkadaşlar bakın zaten biz I wish'in içerisine asla present bir yapı kullanmıyoruz değil mi? Ya simple past kullanıyoruz present için ya past perfect kullanıyoruz past için. O yüzden direkt Edirne yapısal hatalı olduğu için gidiyor. Ve burada bana had verb 3 vermişse benim yine had verb 3 kullanmam lazım. Çünkü şu present anlamdadır ama bu simple past anlamındadır. O yüzden doğru cevabımız hangisi oluyor? Ceyhan oluyor.
Üçüncü sorumuza geçtik. Bakalım ne var üçüncü sorumuzda? He entered furtively. Bakın burada benim elimde güzel bir zarf var değil mi? Mevzum past. Elimde bir zarf var. In the vain hope ne demek? Boşa bir umut. In vain. Boşa demek. Boşuna demek arkadaşlar. That the others would not realize he was late. Diğerlerinin onun geç kaldığını fark etmemesi boş umuduyla diyor arkadaşlar. Diğerlerinin onun geç kaldığını fark etmemesi boş umudu ile. Bu durumda yani diğerlerinin fark etmemesini ummuş ama diğerleri bunu fark etmişler. Buradan bu çıkıyor değil mi arkadaşlar? Bir çıkarımda da bulunuyoruz yani. Ve furtively'yi karşılamam lazım. Bakın. Ne diyorum ben bunun açıklamasını yaparken? Diyorum ki diğerlerinin fark etmemesini ummuş ama fark edilmiş diyorum. İşte bu amayı neyle vermişler? Though ile vermişler. Though he crept in quietly. Sürünerek sessizce girmek. İşte entered furtively. İşte bu nereyi karşılıyor arkadaşlar? Crept in quietly karşılıyor. Sessizce sürünmek içeriye değil mi? Burada sessizce girmek şeklindeydi arkadaşlar. Sonra ne diyor? He couldn't hide from them. Onlardan saklanamadı. Saklayamadı. The fact that he was late. Geç kalmış olduğunu onlardan saklayamadı. Sürünerek içeriye sessizce girmesine rağmen demiş oluyorum. Aynı birebir karşılamış oluyor. Bursa doğru cevabım oluyor. Dördüncü sorumuza bakıyoruz. Ne varmış elimizde? The more time I spend with him. Onunla daha fazla vakit geçirdikçe diyor. Değil mi? The more I realize he really is a most remarkable man. Onun ne kadar takdire şayan bir insan olduğunun farkına vardım onunla vakit geçirdikçe diyor arkadaşlar. Ve the more the more kalıbı biliyorsunuz bir süreç veriyor değil mi? Ne kadar o kadar anlamını veriyor arkadaşlar. Bir ölçü veriyor yani. Ve as de aynı ölçüyü verir arkadaşlar. Bakın, as I get to know him better, the more time I spend with him, get to know him better. It becomes more and more apparent. Bakın zaten şu komparative'leri bize burada nasıl kullanmış? More and more diye kullanmış ve realize farkına varmak, ortaya çıkartmak değil mi arkadaşlar? İşte buradaki apparent'ta ne oluyor? Daha aşikar hale geldi diyor. Ne? That he is really an outstanding. Bakın neyi karşıladı buradaki? Remarkably karşıladı. Remarkably karşıladı. Outstanding person şeklinde birebir parça parça bölerek eş değerlerini bulmuş oluyorum. Doğru cevabım Adana oluyor. Beşinci sorumuzda at this stage, bu adımda, bu basamakta, bu süreçte anlamına geliyor. There is no sense, hiçbir mantığı yok diyorum. Neyin? In discussing the matter with anyone else. Bir başkasıyla bu mevzuyu tartışmanın diyorum. Hiçbir mantığı yok diyorum. Nerede? Bu adımda. Bizim şu an mevcut bulunduğumuz adım yani. İşte bunu neyle vermişler? For now olur, for the present olur. Bunlardan birisini kullanacağım yani arkadaşlar. Once olmaz yani, değil mi? Yani aynı anlamı vermez yani. When demek çünkü. Whatever happens, ne olursa olsun değil mi? There is a lot.
Herhangi bir şekilde bu mevzumuz yok yani, değil mi? Pekala, for now veya for the present'a bakacağım. The fewer people who know, the better. Ne kadar az insan bilirse o kadar iyi diyor. Tamam da neyi? Veya bu mantıksızlık, there is no sense. Buna ihtiyacım var. Bakın bunu nasıl vermiş? It is pointless. There is no sense. Değil mi? To bring others into the discussion. Tartışmaya başkalarını katmak demiş. Bu da nereyi karşılıyor? Discussing the matter with anyone else şeklinde kıyaslamış, karşılaştırmış oluyoruz. Doğru cevabımız Denizli oluyor arkadaşlar. Altıncı sorumuza geldik. Bakalım ne varmış elimizde. He will never get oranges to grow here. Burada asla portakal yetiştiremeyecek dedim. Sonra herhangi bir bağlaç kullanmamışım. Direkt noktalı virgül koyup the climate just isn't suitable. Yani ne diyorum? Sadece diyorum iklim bir defa yeterli değil yani. Bunun için uygun değil diyorum yani. Benim şuraya bir bağlaca ihtiyacım olabilir değil mi arkadaşlar? Ne diyeceğim bakın burada. However hard he tries. Ne kadar çok uğraşırsa uğraşsın. Ne kadar sık uğraşırsa uğraşsın. Değil mi? He won't manage to grow oranges here. Değil mi? Bu da burayı karşılıyor. Sonra as diyorum şu bağlacın yerine. Değil mi? As it is wrong sort of climate. Ne diyorum? Yani yanlış iklim çeşidi diyorum. Direkt bunun açıklamasını yapmış oluyorum. Doğru cevabım Ceyhan oluyor arkadaşlar. Pekala, 7. sorumuzdayız. Ne var elimizde bakalım. He was sent for trial. Mahkemeye sevk edildi diyorum. Ne için? Huzursuzluğa sebep olduğu için. Pekala. Bakın, before kelimesi her zaman önce anlamına gelmez. Bir de birisinin önüne veya önünde anlamına gelebilir arkadaşlar. Bakın the judge nedir burada? Bizim aynı Türkçedeki gibi ya. Yani mahkemeye çıkarıldı, mahkemeye gönderildi yerine ne diyeceğim? Bakın arkadaşlar, hakimin karşısına getirildi. Hakimin önüne. Before burada zaman bildirmiyor yani. Bildiğiniz in, on, at gibi bir preposition yani. Hakimin önüne getirildi diyorum. Bu nereyi karşılıyor? He was sent for trial'ı karşılıyor. Ondan sonra accused of breaking the peace. Ne diyorum burada? Huzuru bozmaktan suçlanarak değil mi? Bu da nereyi karşılıyor? Huzursuzluğa sebep olmayı karşılıyor. Doğru cevabımız ne oluyor? Denizli oluyor. Sekizinci sorumuzdayız. Bakalım ne verilmiş bize? The architects were told to give practical considerations precedence over aesthetic ones. Şimdi mimarlara arkadaşlar söylendi. Ne söylendi? Pratik yaklaşımlarda bulunmaları söylenmiş değil mi? Neyden daha üstün bir şekilde, neyden daha öncelikli bir şekilde arkadaşlar? Precedence over, değil mi? Estetikten daha öncelikli olarak pratiğe önem vermeleri söylendi mimarlara. Bana bu lazım arkadaşlar ve ne diyorum? The architects were reminded. The architects were reminded that appearance of a building is, yani şurayı karşılıyor, aesthetic ones'ı, not of primary Tam yerlerini değiştirip olumsuzlukla kullanılmış. Primary importance. Ne diyor burada? Binanın görünüşü birincil önem arz etmediği onlara bildirildi demiş oluyorum arkadaşlar. Ne demek oluyor bu? Pratiğin daha öncelikli olduğu anlamını vermiş oluyor. Bu yüzden Denizli doğru cevabımız oluyor. Ve arkadaşlar 9. sorumuzdayız. Bakalım neyimiz var elimizde. He is being paid. Bu çok, mesela bu 9. soru benim en gıcık olduğum sorulardan bir tanesi. Çünkü hakikaten ÖSYM'nin sormuş olduğu soruların içerisinde en saçmalardan bir tanesi arkadaşlar. Buradan selam olsun ÖSYM'ye. He is being paid. Ona ödeniyor, para ödeniyor değil mi? Ne olarak? Out of biliyorsun mesela 5'te 1 gibi değil mi? Her bir şey için para ödeniyor diyeceğim. Out of all proportion to his usefulness. İşe yararlılığının ölçüsünde para ödeniyor diyorum. Ya burada şundan bahsediyorum. Mesela öğretmenlikten örnek verebilirim. Özel sektörde kadrolu bir öğretmen vardır. Ders olsa da olmasa da o parayı alır değil mi? Bir de ders ücretli öğretmen vardır. Derse girdiği kadar para alır. Girmediyse para almaz değil mi? Burada neden bahsetmiş oluruz arkadaşlar? Ona para ödeniyor yararlı olduğu ölçüde. Yani parça başı para alıyor diyeceğiz arkadaşlar. Temel mantıkla bunu aramışlar aslında. With piece work, parça başı işte diyorum. One is paid, ona para ödenir değil mi? For each item produced. Ürettiği her bir nesne için para ödenir değil mi? Yani yaptığı her iş için para ödenir anlamında burada arkadaşlar. Yani zorlama bir soru olduğunu kabul ediyorum ama mecburen bu cevaba gidiyorum arkadaşlar. Bu şekilde karşılıyoruz. With piece work for each item produced şeklinde karşılıyor. Çok mu hoş oldu? Hayır, hoş olmadı ama sorunun özü bu. Yapabileceğim bir şey yok. Bunu sormuşlar bu şekilde yani. 10. sorumuz. Bakalım 10. sorumuzda ne var? The new health system is likely to prove unsettling for physicians and patients alike. Şimdi yeni sağlık sistemi diyorum bir şey yapacağı benziyor. Ne yapacakmış arkadaşlar? Huzursuzluğa sebep olacakmış. Kimler için? Hem doktorlar, physicians değil mi? Ve benzer bir şekilde tıpkı doktorlara olduğu gibi hastalara da anlamını veriyor buradaki alike. İşte bunu istiyorum arkadaşlar. Yani hem doktorlara hem hastalara anlamını vermem lazım. Sırf bu alike'tan ötürü. İşte o da ne oluyor bakın. Both physicians and patients. Ve buradaki is likely to you ne olarak vermişler? Will probably. Değil mi? Find it hard, unsettling. Find it hard to adapt. Özür diliyorum. Yani uyum sağlaması zor olacak muhtemelen diyorum. Prove unsettling'i karşılıyor. The new medical system'da the new health system'ı karşılıyor. Parça parça bunları eşleştiriyorum arkadaşlar. Doğru cevabımız Ceyhan oluyor.
11. Sorumuzdayız. Bakalım ne var elimizde. The majority of his colleagues might have believed such promises 2 years ago. Bu tarz sözlere 2 yıl önce inanmış olabilirlerdi diyorum onun iş arkadaşlarının çoğu. But not any longer. Fakat artık değil. Burada bir ne var? Eskiden inanmış olabilirler ama artık böyle bir şey yok anlamına ihtiyacım var. Pekala, buradaki 2 years ago'yu a couple of years ago şeklinde karşılamışlar arkadaşlar. Tamam mı? Ve biliyorsunuz ki mesela şöyle bir sıralama yapmıştık, değil mi? Olasılık anlamındaki bu tahminlerde. Must en güçlü tahmindi, değil mi? Şu anda geçmiş için tahminlerde must have verb 3 yani. Sonra can have verb 3 veya could have verb 3, değil mi? Ondan sonra may have verb 3, might have verb 3 şeklinde sıralayabiliyorduk arkadaşlar. Şimdi bize burada might have verb 3'ü kullanmışlar ama mesela normalde could ve have verb 3 bundan bir tık daha güçlüdür. Ama araya katılan şu perhaps ihtimali buradaki could have verb 3'ün katmış olduğu olasılık ihtimalini arkadaşlar ne yapmış oluyor? Daha aşağıya çekmiş oluyor ki bu da onu neyle denkleştiriyor? Might have verb 3 ile denkleştiriyor arkadaşlar. Sonra his colleagues nerede var? Burada var. Değil mi? With the promises. But not now. Bu da neyi karşılıyor? Not any longer'ı karşılıyor arkadaşlar. Doğru cevabımız Edirne oluyor. 12. sorumuzda his gift for assessing the risk involved in granting any specific loan makes him invaluable to the bank. Şimdi buradaki his gift arkadaşlar. Gift normalde hediye demek biliyorsunuz. Present gibi. Ama bazı şeyden bahsediyoruz. Talent, yetenek veya ability. Bunlar Tanrı vergisi yeteneklerdir. Sonra edinilen yetenekler değillerdir. Bunlar için mesela biz gifted diyoruz mesela sıfat olarak. Gifted boy. Tanrı vergisinden yetenekli anlamına gelir. Buradaki de yine yetenek anlamında bir gift arkadaşlar. Peki bu yeteneği neymiş bunun? Herhangi bir diyorum belirli bir kredinin garantisinin olup olmadığı, yani riskini tahmin etme, ölçme yeteneği arkadaşlar. Onun ne yapıyormuş? Onu paha biçilemez yapıyormuş. Nere için? Banka için. Bu paha biçilemez iddialı bir sıfat, değil mi? Benim bunu karşılamam lazım. Ve burada ne diyor bakın arkadaşlar. The bank relies on. Rely on ona muhtaç olmak gibi, ona dayanmak gibi, değil mi? Ve araya bir de ne koyulmuş? Heavily koyulmuş. İşte heavily relies on burada invaluable'ı katıyor arkadaşlar anlamını. Because of his ability, değil mi? Ne ability'den bahsediyoruz? Burada for assessing the risk involved in granting any specific loan arayacağım artık. To judge accurately the degrees of risks entailed with any given loan. Bu da arkadaşlar birebir aynı kısmı karşılıyor. Doğru cevabımız Ceyhan oluyor.
Evet, 13. sorumuzda bakalım ne varmış. If Mr. Drake doesn't hand in resignation. Eğer istifasını vermezse diyorum arkadaşlar Mr. Drake, Paul verecek diyorum. Bu durum nedir? Eğer o istifasını vermezse Paul verecek diyorum. Yani ya o ya o gidecek anlamına geliyor, değil mi? İşte ya ve ya da'yı neyle veriyoruz? Either or'la. Either Mr. Drake resigns or Paul does. Birebir aynı anlamı vermiş oluyor arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabımız Bursa oluyor. Yani eğer o vermezse Paul verecek. Onun yerine dedim ya Mr. Drake ya da Paul verecek dedim. Pekala, bakıyoruz. 14. sorumuzda bakalım ne var elimizde. Few of the people who attended the opening exhibition realized just how remarkable the exhibition was. Serginin açılışına katılan insanlardan çok azı diyorum arkadaşlar. Farkına varabildi. Neyin? Serginin ne kadar önemli bir sergi, ne kadar güzel bir sergi olduğunun farkına varabildi diyorum. Ve bunu neyle vermiş? Bakın, who attended the opening exhibition kısmını sadece at the opening şeklinde vermişler arkadaşlar. Tamam mı? Ve many people tam tersine verecek. Çok az insan demiştik. Çok fazla insan dedik. Katılanların çoğu yani. Hani, değil mi? Were unable. Şimdi burada az, çok azı farkına vardı demiştik. Burada da birçoğu farkına varmadı diyeceğim arkadaşlar. Farkına varamadı diyeceğim. Neyin? To appreciate the worth of the exhibition. Yani serginin güzelliğinin farkına çok çok insan varamadı demiş oldum. Yani yukarıdaki olumsuzluğu burada olumlu yapıp yukarıdaki olumluluğu da burada olumsuz yaparak yine aynı şekilde bir olumlu olumsuz bir cümle yapmış oluyorum arkadaşlar. Doğru cevabım Adana olmuş oluyor. Tersine çevirdim yani. 15. Sorumuzda A Comparative Study of Religions, dinlerin karşılaştırmalı bir çalışmasından bahsediyorum arkadaşlar. Dinlerin karşılaştırmalı olarak çalışılması üzerine. Değil mi? Nasıl bir konudur arkadaşlar? Çoğu teoloğun ilgisini çeken bir konudur diyorum. İşte o çoğu teoloğa ihtiyacım var. O da ne var? Nerede var? For most theologians, for the majority of the theologians, değil mi? Many buradaki the most'u karşılamıyor yani arkadaşlar. Atabilirim. Some karşılamıyor, değil mi? Many karşılamıyor. Ama for most veya for the majority bunlar karşılıyorlar. Ve the comparison of religions. Yine burada ne vardı zaten? Comparative study of religions, the comparison of religions, değil mi? Is a subject, değil mi? Is a subject of great interest. Bu da neyi karşılıyor? Appeals'ı karşılıyor arkadaşlar. Doğru cevabımız Edirne olmuş oluyor.
16. sorumuzdayız. Bakalım ne var 16. sorumuzda? Efforts at the collective bargaining have failed because what was demanded, talep edilen şey değil mi? Was more than the firm could afford. Çünkü dedim talep edilen firmanın karşılayabileceğinden fazlaydı dedim değil mi? Ve benim buradaki o çünküye ihtiyacım var değil mi? Bakın ne diyor burada? Since the firm could not possibly meet the demands. Bu birebir zaten arkadaşlar bu because'dan sonraki cümlenin aynısı yani. The parties at the collective bargaining could not reach an agreement. Have failed de burada neyi karşılıyor? Could not reach an agreement'ı karşılıyor. Bu yüzden doğru cevabımız Denizli oluyor. 17. sorumuzda bakalım. In view of the evidence. Ne diyorum burada arkadaşlar? Delillerin ışığında diyorum. Delillere göre diyorum yani. It seemed quite clear. Önemli noktalar değil mi? That John had committed the crime. Suçu John'un işlemiş olduğu aşikar, çok net bir şekilde ortadaydı diyorum delillerin ışığında. From the evidence. Değil mi? As far as the evidence is concerned, tense'im uymadı aslında değil mi? All the evidence showed that bütün deliller gösterdi ki John was the only person. Böyle bir şey söyledim mi? Hayır. To be charged with crime. If John had committed the crime, the evidence would have shown it. Bu tam tersini söylüyor zaten. İşlemiş olsaydı göstermiş olurdu deliller diyor. Bu durumda benim neye bakıyor olmam lazım? From the evidence it was, bakın, quite clear, fairly obvious. Birebir karşıladı yani. Quite, fairly, clear, obvious. That the criminal was John. Yani John had committed the crime. Doğru cevabımız Bursa oldu. 18. sorumuzdayız. Bakalım. He advised me not to sell such a quantity of shares. O bana tavsiyede bulundu. Değil mi? Ne konuda? Satmamam konusunda. Neyi? O miktardaki hisseyi satmamam konusunda. Without consulting an expert. Bir uzmana danışmadan önce, danışmaksızın o kadar yüksek miktardaki hisseyi satmamam konusunda tavsiyede bulundu. Değil mi? Pekala. Ve burada ne diyor bakın. He thought, o düşündü ki, değil mi? It would be better, daha iyi olacaktı. Yani bu tavsiye kısmı zaten değil mi? Çünkü o bana söylerken ne dedi? It will be better if you are to seek professional confidence diye devam ediyormuş aslında bu cümle. Ben bunu aktarıyorum aynı reported speech gibi. It would be better, yani bu advice'ı karşılıyor değil mi? If I were to seek professional advice, eğer diyorum profesyonel bir tavsiye alırsam, neyden önce? Değil mi? Bu kadar fazla hisseyi satmadan önce profesyonel bir tavsiye alırsam daha iyi olacağını düşündü. Yani bana tavsiyede bulundu. Konuşmaksızın bir uzmanla satmamam konusunda. Birebir aynısını karşılamış oldu. Tam tersine çevirerek.
19. sorumuzdayız. As Jane and I are going to Antalya by car. Jane ve ben Antalya'ya arabayla gidiyoruz değil mi? Ve bu yüzden diyorum. Arabayla gidiyor olduğumuz için Jane ve ben iki kişiyiz ve arabayla gidiyoruz. Sırf bu yüzden. Neden bizimle gelmiyorsun? Neden bize katılmıyorsun? Buradaki why don't değil mi? Hep çoğunuz biliyorsunuzdur. Why don't you, why don't we? Bunlar neden soran şeyler değillerdir arkadaşlar. Neden bunu yapmıyorsun diye sormaz yani. Daha çok nedir bunlar? Tavsiyedir. Neden işte sinemaya gitmiyoruz veya neden bizimle gelmiyorsun burada olduğu gibi arkadaşlar. Buna çünküyle karşılık verilmez. Eğer kabul ediyorsan peki dersin, kabul etmiyorsan özür dileyip sebebini söylersin. Konu biter değil mi? O yüzden mesela bu why don't, mesela burada bir tane daha why don't var ama bunun devamı sanki bu teklif gibi değil, değil mi? Why don't you want to go? Neden gitmek istiyorsun? Bak buna because'a cevap verilir. Ama bu ondan değil. Neden bize katılmıyorsun'a sebep olarak because'a açıklama yapılmaz. Ama bu neden gitmek istiyorsun diyor. Buna because'a karşılık verilir. Bu yüzden bunu ne yapıyorum? Eliyorum arkadaşlar. Ama why, buradaki tavsiye anlamındaki why don't'u karşılayan ne var burada? How about going to Antalya with Jane and me? Jane and I yerine Jane and me. Bizimle, Jane ve benimle Antalya'ya gelmeye ne dersin? Yani why don't you join us? Ve as neydi burada? Since we are taking the car. Çünkü arabayla gidiyoruz. Doğru cevabımız Bursa olmuş oluyor. Bu dersimizin sonuncu sorusu olarak 20. soruya bakalım. One can hardly expect. Neredeyse hiç umamaz anlamını katmış oluyor buradaki hardly. Neredeyse hiç anlamında değil mi? Olumlu bir cümle gibi görünüyor ama hardly orada ne yaptı? Direkt bunu neredeyse hiç anlamıyla olumsuzlaştırmış oldu. Profits to double again this year. Bu yıl karı yeniden ikiye katlamayı değil mi? Hiç kimse umamaz demiş oluyorum değil mi? Ve double arkadaşlar nedir? 2 ise elindeki 4'tür. Yani %100'e katlamaktır değil mi arkadaşlar? Bakın it is not likely that, it is not likely burada hangisi arkadaşlar? Can olayı değil mi? Ve hardly olayı değil mi? Profits will again, aynısı var zaten değil mi? Profits will again up by 100% double değil mi? This year zaman zarfı birebir verilmiş. Bu yüzden doğru cevabımız Edirne olmuş oluyor. Arkadaşlar öncelikle cümleyi okuyorsunuz ve ondan sonrasında bu cümleyi okurken ne yapıyorsunuz? Kodluyorsunuz. Öznem şu, içinde hardly gibi bir zarf var değil mi? İşte ne bileyim sıfat var, güçlü bir sıfat değil mi? Bunları kodluyorsunuz. Tensinize bakıyorsunuz. Zaman zarfınıza bakıyorsunuz. Sonra bunları birebir eşleştiriyorsunuz. Tek yapmanız gereken bu. Ve zaten bunun için sizin ne biliyor olmanız gerekiyor? Antonim, sinonim biliyor olmanız gerekiyor arkadaşlar. Buna dikkat ederek soru çözümü yapmanızı tavsiye ediyorum. Bir sonraki dersimde bu konuyla alakalı bir 10-12 tane daha böyle soru çözeceğim arkadaşlar. Ondan sonra bir sonraki soru tipine geçiş yapacağım. Şimdilik size başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.